Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Yeni bir günden biraz kapalı sanki hava ama sıcak. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Evdekileri evde bıraktım ve işlerimi halletmek için dışarı çıktım. Kimse benimle gelmek istemedi. Çünkü gideceğim yer şey böyle züccaciye. Ne yapacağız biz orada dediler. Ev züccaciyeye meraklı da sadece benim. Ondan oraya gideceğim. Oradan e, diğer eve geçeceğim. Aa, buraya havuz yapmışlar. Bir bakayım. Geçen gün diyordum ya ne yapılıyor burada diye. Ee, havuz yapmışlar. Şu da bizim evin önündeki yıkılan bina. Şu karşı apartmanda bizim apartman. Güzel olmuş havuz. Neyse. Gideceğim yer mesafeli. İzban'a bineceğim. Oradan metroya bineceğim. Çarşıya gideceğim, Kemeraltı'na. Vallahi kimsenin kımıldayası gelmedi işte. Ne yapacağız biz, tabak çanak mı bakacağız dediler. Canımız sıkılır dediler. Gelmediler. Oradan her neyse eve gideceğim. Diğer eve. Annem de oraya gelecek. Arkadaşımın kızı evleniyor. Bir düğüne uğrayacağız oraya. Düğüne gideceğiz oradan. İşte öyle bugün evden çıktım ama gece artık eşim almaya gelir beni. Halledelim. Hadi artık çarşıda görüşürüz. Ben geldim zaten, İzban'a yakın bir yerde burası. Şimdi gireceğim içeriye. İnşallah içerisi çok kalabalık değildir. Etrafı göstereyim şöyle. Şurası Kızlar Ağası Hanı. Ee, vaktim olursa size Kızlar Ağası Hanı'nı da gösteririm. Orayı göstermedim hiç size ben. Neyse şimdi gireceğim içeriye. Çekim yapabilirsem, kalabalık değilse yaparım. İçerisi müthiş kalabalık. Kasada da çok büyük bir sıra var. Ben ancak kendim bakarım. Burası üç katlı bir yer.
Valla içerilerde e, hiç çekim yapılacak gibi değildi, çekmedim. Sonra da zaten My Home'a girdim. Yan yana bunlar. Şurası Hesaplı A V M, burası My Home. E, aynı şeyler var hemen hemen. Hemen hemen de fiyatları da aynı. Birazcık da burada gezdim. Şimdi annemle, e, yani daha doğrusu eve gidecektim. Annemle buluşacaktım ama bir misafirimiz gelecekti. O gelmekten vazgeçmiş. Böylece ben de o eve gitmekten vazgeçtim. Büyük anneanneye uğrayacağım muhtemelen. Hem büyük anneanneyi görmüş olurum hem oradan artık düğüne gideriz. İşte öyle bir şeyler, biraz plan değişti. Şu kızlar arasına gireyim şimdi.
Böyle böyle gider. Bir kahve İslam'ında ziyaret var ya, böyle böyle gider.
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını.
Kahveciler sokağına girdim şimdi. Burada kahveciler var. Fal falan bakılıyor burada.
Yani.
Elimde eşyalar var biraz, o yüzden telefonu titretiyorum ama şöyle. Yukarıda nazar boncukları falan. Böyle bir sokak. Deri ürünler, tütsüler falan, ortamda öyle bir mistik bir koku var. Ve kahve kokusu tabii ki. Burası boydan boya böyle kahveciler. Kahveciler sokağından da çıktım. Artık eve geçiyorum. Tekrar plan değişti. Eve gidiyorum bu sefer, diğer eve. Nihayet eve geldim. O kadar yoruldum, o kadar yoruldum ki hemen ellerimi falan yıkadım. Şuraya attım kendimi. Yolda gelirken de bir bardak ayran aldım. Şimdi ayran içeceğim. Muhtemelen açlıktan yoruldum. Bir de elimdeki poşetler ağırdı. Vallahi birkaç bir şey aldım. Onları size burada mı gösteririm yoksa yarın sabah evde mi gösteririm bilemiyorum. Bakacağım duruma göre. Şu anda çünkü küçük küçük kağıtlara sarılı ya. Zor geldi dağıtmak burada bana.
Annem de yoldaymış. O da gelir biraz sonra. Ben ayranımı içeyim. Bir kendime geleyim, dinleneyim. Gelinimiz geldi. İyi küçücüktü, büyüdü bak, gelin alıyor. Melisa! Çok güzel olmuşsun. Salona geldik şimdi. Kimse yokken hemen göstereyim size şöyle. Pınarbaşı'nda Topkapı Garden. Bunlar dört beş tane düğün salonu böyle yan yana. Topkapı Garden'ın. Benim oğlumun sünneti de yan tarafındakinde olmuştu. Öyle işte. Öyle gayet güzel oluyor buranın e, sistemi. Biraz sonra çünkü müzikler çalmaya başlayınca sesim çıkmaz benim.
Ve artık eve geldim. Biraz araba sıcaktı, böyle mayıştım mayıştım ya. Üstümü başımı değiştireyim. Ondan sonra geleyim karşınıza. Biz pijamalarımızı <laughs> giydik, oturduk.
Olsun, çek. Be.
Çekiyorum zaten. <laughs> Video, videomu kapatıyorum.
Aa,
<laughs> Annemle şimdi azıcık sohbet ederiz. Düğünde çok fazla konuşamamıştık. Videomu ne yapayım ama sonlandırayım değil mi?
kalabalık gürültüde.
Bugünlük müsaadenizle benden bu kadar. Ay dağınıklıklarımı görmeyin. Yanında da ayranlar <laughs> çıkıyor.
A- aldıklarını göster.
Ay yarın göstereceğim var ya.
Biri de kontrolde, onu da göster.
Onları şu anda şuraları çok dağıttık.
Şunu da göster. A- A- Asayiş Narkotik Genel Müdürü.
Kız. Ya latte de ayak ucumda bir görseniz. Kokluyor, bir şeyler yapıyor. Neyse ben müsaadenizi istiyorum. Videomu sonlandırıyorum. Ağzımda sakızım var. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.